Değerli dava arkadaşlarım, kıymetli Konyalılar ve ekranları başında bizleri izleyen yüce milletim, hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Efendim, Yeni Mesaj Gazetesi diğer gazeteler farklı gündemlerle meşgul iken niye bugün ortada farklı bir gündemi seçti? Milli kahramanları gündeme etti. Biz Kocaeli'nde Kara Fatma ile yola çıktık. Maraş'ta Sütçü İmam Rıdvan Hoca ile yolumuza devam ettik. Bolu'da Köroğlu'nu selamladık. Eskişehir'de Gazi Mustafa Kemal ve silah arkadaşlarına minnet ve şükran duygularımızı gündeme getirdik. Geçen hafta Gaziantep'te Şahin Bey'i, Şehit Kamil'i ve Kara Yılan'ı zikrettikten sonra bugün geldik şöyle basit bir listeyle beraber Mevlana'nın ve Şems-i Tebrizi'nin kucağında yine milli kahramanları gündem ediyoruz. Konyalılar, sizi tebrik ediyorum. Sağ olun, var olun. Değerli kardeşlerim, Yeni Mesaj Gazetesi bağımsızlığın sembolü olmuştur. Yeni Mesaj Gazetesi 2. Kuvayi Milliye Hareketi'nin sembolü olmuştur. Yeni Mesaj Gazetesi mihmandarı Profesör Doktor Haydar Baş Bey'in, ki baş yazarımızdır, ona minnetlerimizi, şükranlarımızı sunuyoruz. Onun şahsında yeniden Kuvayi Milliye Hareketi'ni başlatmıştır. Hayırlı olsun, uğurlu olsun. Değerli kardeşlerim, 2 dakikam var. Onu bitirmek istiyorum. Bakınız, hepiniz duymuşsunuzdur. Daha dün Kıbrıs çıkarmasında Mehmetçiğin helikopterinde bombayı atarken yanında Yeşil Sarı ile beraber Abdülkadir Geylani Hazretleri nazır bulundu. O bombayı gösterdi, Mehmetçik attı ve Rum'u mağlup etti. Bu toprağın altında yatanlar, yeminle konuşuyorum, toprağın üstündekilere her zaman hakim olmuştur. İşte Mevlana, işte Şems-i Tebrizi. Kayseri'de Seyit Burhanettin, Urfa'da Dede Efendi, Erzincan'da Terzi Baba, İstanbul'da Mihmandar Resul Halit bin Zeyd Ebu Ayyub Ensari Ehli Beyt'ten Cenab-ı Hak himmetlerine, şefaatlerine nail eylesin. Ankara'da Hacı Bayramı Veli, Trabzon'da Ahi Evran Dede, Trabzon'da Hakkı Baba, Hacı Mustafa Hayri Baba, Elazığ'da Ömer Hüdayi Baba, Elazığ'da Muhammed Baba. Bu toprağın altında yatan babalar ve dedeler, siz isteseniz de, istemeseniz de, çatlasanız da bu vatan bizimdir bizim diyenlere her zaman himmet edecek ve sahip çıkacaklardır. Şununla bitiriyorum. Benim AKP'li kardeşlerim, benim Konyalı kardeşlerim, bu akşam başınızı yastığa koyduğunuzda Allah için şöyle bir düşünün. Biz neydik, ne olduk? Biz niye bu hale geldik? Bizim ülkemizde zina serbest bırakıldı. İlkokul seviyesine indirdiler onu. Avrupa istiyor diye biz domuz etini serbest bıraktık. Her taraf kilise tarlası oldu. Biz niye bu hale düştük bunu düşünün. Ve arkasından dün Gazi Mustafa Kemal'e sahip çıkan, Kuvayi Milliye'ye sahip çıkan aziz Türk milleti gibi siz de bugün Haydar Baş ve onun kadrosuna sahip çıkın diyor. Hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Sağ olun.